Ya bu ne, eve lav gelmiş, gördünüz mü? Evde lav var ya.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız şimdi?
Hayır düşmeyin.
Düşmeyin, sakın yere basmayın.
Düşmeyin çocuklarım.
Yerde lav var.
Hayır.
Allah'ım inanamıyorum.
Gelin.
Ne yapacağız?
İmdat.
Kadir ne yapacağız? Toprak, Sueva. Yerde lav var.
Geliyor.
Kaldık.
Ne yapmamız lazım?
Ben burada kaldım. Siz orada kaldınız.
Ne yapacağız? İmdat.
Nasıl buluşacağız şimdi?
Bu da gülüyor.
Nasıl geleceğim ben sizin yanınıza ya?
Manyak.
İnanamıyorum ya.
Nasıl yapacağız? Karşıya geçmemiz lazım.
Sueva şaşkın mısın kızım? Yerde lav var diyoruz. Gülüyorsun yavrum.
Seni atmak istemiyorum. Lütfen.
Aa, sakın atma. Nasıl buluşacağız şimdi?
Atma.
Ne yapacağız şimdi? Şimdi ne yapacağız?
Korktum.
Ne yapacağız?
Ne yapalım?
Ağlama tamam, ağlama ağlama.
Karşıya geçmemiz lazım. Tamam şaka geldi. Şimdi karşıdan karşıya geçeceğiz.
Ağlama tamam mı? Şimdi beni almanız lazım. Ben burada kaldım. Yerde lav var.
Anneni almamız lazım. Ne yapacağız?
Nasıl geçeceğim ben oraya? Nasıl geleceğim yanınıza?
Bir dakika, aklıma fikir geldi. Bekleyin.
İnanamıyorum ya.
Seyva otur sen.
Ne yapacağız şimdi?
Bak fikir geldi yastıklarla.
Yastıkları koyacağız.
Tamam.
Bir dakika, dikkat edin, dikkat edin. Bak sakın ha değmeyin bir yere, bak sakın.
Bekleyin. Önden ben gideceğim, bekleyin.
Aa, bekle.
Bekle. Sen yastığa otur. Yastığa bas.
Ağlama ağlama kızım, ağlama yavrum. Geliyorum, bekle bekle, geliyoruz, bekle.
Tamam. Ben Seva'yı kucağıma alıp geliyorum.
Toprak kanepeye çık, Toprak. Toprak kanepeye çık, kanepeye çık.
Ben kaldım Seva'yla.
Kanepeye çık, kaldı, çıktı.
İmdat!
Kadir hemen sen de hemen kaç çabuk.
Gel. Hemen kaçıyoruz.
Yasların içini dışına çıkarttınız ya.
Aa!
Ne yaptınız ya?
Aa! Aa!
Aa!
Düşüyorduk.
Ne yapacağız şimdi? Çabuk olun, çabuk olun.
Pıt! Pıt!
Çabuk olun, çabuk olun.
Allah!
Aa!
Kurtulduk.
Ya siz oradasınız da ben kaldım burada.
Seni de kurtaracağım.
Nasıl geçeceğim ben buradan ya?
Karıcığım bekle, çocuklarım bekleyin.
Allah Allah ya.
Bekleyin. Al Esra.
Aa!
Bunlara basarak gel.
Bekle bekle basayım dur. Aa, nasıl geleceğim ya?
Tamam ben ben sana.
Korkuyorum Kadir.
Gel. Kurtaracağız seni.
Korkuyorum, nasıl yapacağım bilmiyorum ya.
Yoksa ben de düşeceğim seni kurtaracağım diye.
Dur geleceğim şimdi. Aa, geliyor muyum? Geliyorum geliyorum yavaş yavaş.
Geliyor.
Bekleyin geliyorum tamam mı?
Anne.
Ama benim
Efendim oğlum.
Şunu at. Şu tarafımınkini at. Ayağına.
Buraya mı atayım oğlum?
Aha.
Ama gene kaldım burada. Nasıl geleceğim?
Esra seni kurtaracağım ama benim de başım dönüyor.
Nasıl geleceğim? Gelemiyorum. Beni kurtarın.
Başım dönüyor, düşüyorum.
Aa! Kadir ateşin içine düştü. Aa! Ağlama tamam, ağlama kızım. Babası neden ateşe düştün? Babası kızın ağlıyor ya.
Şaka.